Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bilgiler getirdim. Hürriyet gazetesi Gamze Özçelik'e ayıp etti. Hürriyet gazetesi maneviyata yönelen Gamze Özçelik'e ayıp etti. Sosyal medyada tepkiler çığ gibi yükselince gazetecinin genel müdürü Ahmet Hakan Özçelik'ten özür dilemek zorunda kaldı. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.